Merhaba Padok T V takipçileri, hepinize öncelikle bol şanslar diliyorum. Bugün e, dört Eylül Perşembe İzmir Hipodromu'ndayım. Şu anda sabah saat sıfır sekiz, e, tırmık girdi ve ben de sizlere bir short videosu hazırlayayım dedim. Yani bugün her zaman olduğu gibi İzmir'de çok cazip bir bülten var, onu söyleyebilirim. Yani bu altılı, birinci altılı özellikle çok e, iyi ikramiye vereceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Yani birinci ve ikinci altılı bugün bence e, hatırı sayılı ikramiyeler verecek. E, benim bugün e, günün içinde en güvendiğim isim sekizinci koşuda üç numaralı Quantum of Solace. Yani bu safkan e, Recep Dikkule ekürüsüne geçtikten sonra hazırlıklarına İzmir'de devam etti ve yapmış olduğu galop oranı mükemmel gözüküyordu. Yani ben kon, e, üç numaralı Quantum of Solace'nin bugünün, yani İzmir yarışlarının geçilmez ismi olarak e, görüyorum, öyle söyleyeyim. Yani bence bugünün en sağlam bankosu sekizinci koşu üç numaralı Quantum of Solace. E, dikkat etmeniz gereken yarışlar şöyle söyleyeyim. Son koşu satış bir yarış. Yani çok zor bir yarış burası. Onu söyleyebilirim. Yani e, burada yani büyük bombalara bombalar gelebilir. E, son koşuya dikkat, onuncu koşu özellikle. İlk altılı içinde de yani e, birinci e, koşudaki dişilere maiden çok zor. Yani orada yani mümkün olduğu kadar fazla safkan yazın. Yani ilk altılıda ben Makamaka'ya güvendim. E, çünkü bu sefer e, rakipler daha e, müsait. E, tam mesafesi. Üzerinde de Muhammed bir bilgim var. Yani Makamaka'da kazanmaya yakın. Yani sonrasında söyleyeceğim e, önemli isimler mesela e, yedinci koşuda dokuz numaralı Mestan Bey. E, henüz maiden bir safkan ama ben e, bu safkanın kalitesine çok inanıyorum. Büyük bir bomba imza atabilir. Bu safkana dikkat edin diyorum. Hepinize bol şanslar. E, beş Eylül Cuma İzmir yarışları için akşam yayında olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.